Ben Alperen. Bugün bıçak yoksa yani misafirliktesiniz veya kamp falan öğrenci, bıçak kullanmadan nasıl kek kesilir böyle kek. Şimdi hemen şöyle bir diş ipi veya ip, ama kokusu olursa iyi olur çünkü kokusu siner falan. Şu nasıl göstereyim? Şöyle sosyal kitabı boyu kadar. Tamam, etmişsinizdir artık. Normal defter kitabınıza baktığınızda onun boyu da bunun aynı. Aynı. Onun boyu kadar yapalım. Hatta ondan iki parmak, üç parmak daha fazla. Onun boyu kadar aynen. Tam onun boyu kadar. Şöyle bir ip elde ediyoruz. Şu alt taraflarından geçiriyoruz. Boyunu ayarlayıp alt taraf geçirdik. Yukarı doğru yapıp şöyle bağlar gibi çektikten sonra bağladıktan sonra gördüğünüz gibi hop kesti. Afiyet olsun. Yiyebilirsiniz kolayca. Küfür yerine yorumlarda hatalarımı yazarsanız mutlu olurum. Diğer videolarımı izleyin. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.